Herkese merhaba, ben Alperen. Yeni videoya hoş geldiniz. Son dönemlerde internetimin berbat olmasından dolayı sık sık kesintiler oluyordu ve malum firma beni Google Chrome'un dinozor oyunuyla baş başa bırakıyordu. Ben de oyun yapıyorum ve benim artık resmen seri haline gelen eski oyunları yenileme sevdamla birlikte kendime dedim ki artık dinozor oyununu yenileme vakti geldi. Dinozor oyunundan bahsetmek gerekirse ana karakterimizin dinozor olduğu,
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
çölde geçen Endless Runner yani sonsuz koşu tarzı dediğimiz kaktüslere ve kuşlara çarpmamaya çalıştığımız minimalist bir oyun. Yıllardır bu oyunu hepimiz oynarız. Bunu niye anlattım bilmiyorum ama hadi gelin oyunun yapımına geçelim. İlk başlarda biraz düşündüm, acaba modeli hazır mı bulayım yoksa kendim mi yapayım? Sonra dedim Alperen yap gitsin, başladım dinozoru yapmaya. Dinozor için gerçekten özen gösterdim diyebilirim. Zaten son halini de ekrana koyarım. Bu arada ufak bir hatırlatma. Eğer siz de benim gibi modelleme yapmak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan Udemy kursuma göz atabilirsiniz. Modeli yaptıktan sonra tekstürlemeye geçecektim derken
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Unity ve Blender resmen bana böyle oyun oynuyor. Blender çok nadir çöker ama yani yapacak bir şey yok. Alıştık artık.
Alıştık artık kardeş. Artık kafaya takmıyorum. Alıştık.
Ben de tekrar çöker bilgisayar zorlamayayım diye texture yaparken ekran kaydı almadım. Her neyse o da bir şekilde bitti. Ardından animasyonu yapmaya kalktım. Animasyon konusunda beceriksiz olduğum için ortaya böyle bir şey çıktı. O değil de bir ara bir akım vardı. Yeşil bir tane uzaylı vardı. Dans ediyordu. Aynı ona benzedi yani saçma sapan bir hal aldı. Ardından bir de kaktüs yaptım. Diğer materyalleri de ilk videomda olan 3D Flappy Bird nesneleriyle tamamladım. Blender'da şimdilik işimiz bitti. Artık Unity'ye geçebiliriz. İlk başta birlikte yeni bir proje oluşturalım ama düz proje oluşturalım. RTX kullanmayacakmışız gibi ve ben bunu oyunun sonuna gelince fark edeyim. Arkadaşlar aklınızda bulunsun, Unity'de RTX kullanmak istiyorsanız projeyi HDRP oluşturmanız gerekiyor. Neyse buna tekrar değineceğiz zaten. İlk başta her şeyimi hazırlıyorum. Kendime dinozorun gideceği bir zemin ayarlıyorum ve animasyonu Unity'ye aktarıyorum ki sonradan uğraşmayayım ve animasyonumuz hazır. Şimdi mekaniklerle başlayabiliriz. Zaten oyunun çok da bir olayı yok aslında. Karakterin zıplaması gerekiyor. Onu kodluyorum. Evet, biraz fazla zıplıyor. Onu ayarlamak lazım.
Bu da tamamdır. Şimdi kaktüse ben materyal yapmadım ama pratik bir yol izliyorum ve kumun normal map'ini kaktüse aktarıyorum. Vallahi çok da güzel duruyor. Sanki ona yapılmış gibi. Kaktüs böyle dümdüz olmaz. Bunun bize gelmesi lazım. Onu da kodlayalım ve artık kaktüsümüz bize geliyor. Evet, sanırsam biraz daha kodlama yapmalıyım. Tamamdır, artık sonsuz döngüde kaktüsümüz bize geliyor. Bu mekaniği kuşa da uyarlayalım. Hızlı bir şekilde onu da hallediyorum. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Videolara ciddi anlamda emek veriyorum. Bu yüzden abone olup videoyu beğenirseniz beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Ayrıca yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir tane arkadaşın yorumu çok hoşuma gitti. Onu şu an ekrana koymak istiyorum. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi gelin videoya dönelim. Düşmanları hallettiğimize göre çevreyi düzenlemeye başlayabiliriz. Çevre için internetten taş modeli aldım. Onu da kendim yapacaktım ama videonun yetişmesi gerektiği için ona vakit ayıramadım. Biliyorsunuz her perşembe ve pazar saat 18.00'da yeni video atıyorum ve bu göründüğünden çok daha zor oluyor. Şimdi oyun neredeyse hazır. Gökyüzü olsun, grafik ayarları olsun, onları yapıyorum ve size en başta bahsettiğim RTX muhabbetini ayarlamaya çalışıyorum ama sonradan fark ediyorum ki projeyi HDRP oluşturmamışım. Bu yüzden RTX'i açamıyorum. Tabi buna üzülmeyin. Eğer bilgisayarınızda RTX yoksa post processing kullanabilirsiniz. Bence o da çok yeterli oluyor. Grafikleri gerçekten çok daha iyi gösteriyor. Özellikle böyle minimalist oyunlarda. Oyun bitti sayılır. Son olarak hızlı bir şekilde skor sistemi yapıyorum ve oyuna bir başlama butonu ekliyorum. Hadi gelin oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oyunun bir oynayışına geldik. Hadi birlikte deneyelim. Play yerine hocam yazmayı tercih ettim.
Hocam ha?
Buradan da Sinan Engin'e selam olsun.
Selamlar sana da koçum.
Evet, hadi gelin başlayalım. Zıplamayı çok güzel ayarlamamız lazım. Bu arada sizi bilmiyorum ama ben grafikleri çok beğendim. Dinozorun animasyonu biraz o anlattım. Yeşil uzaylıya benzedi ama yapacak bir şey yok. Animasyondan pek anlamıyorum arkadaşlar açıkçası. Ama model güzel oldu bence. Arkadaşlar kuşu kanala ilk yüklediğim videolardan biri olan Flappy Bird 3D'deki kuşu aldım. Ben beğeniyorum bu kuşu. Biraz tuhaf gözüküyor ama gene de beğeniyorum. Bulutları da aynı şekilde. Onun haricindeki şeyler bu videoya özel. Arka planı bir tık daha doldurabilirmişim. Bence daha güzel olurmuş. Peki sizin düşünceleriniz ne? Oyun sizce nasıl olmuş? Oyunu oynamayı pek beceremiyorum. Chrome oyununu da oynamayı pek beceremiyorum. Ama fena gitmiyoruz şu an. Neyse. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Dümdüz Chrome Dinazor oyunu işte arkadaşlar. Yani bu oyunun pek bir olayı yok. RTX muhabbetine biraz üzüldüm. Ona da yapacak bir şey yok. Neyse, siz benim yaptığım hatayı yapmayın. Bakın ben ders aldım. Size de anlatıyorum. Yalnız şu an güzel skor yaptık. Arkadaşlar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sevdiğim için oğluma talip.